Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Bakan Akar'dan son dakika Yunanistan'a sert mesaj. Cin şişeden çıktı. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Ege'de yaşanan gerilimle ilgili Mitsotakis verdiği sözleri unutarak A B D Kongresi'nde Türkiye'yi şikayet etti. Cin şişeden çıktı. Bizi eskiyi özlemle suçlayanlar tuttular, Bizans'ı savunmaya başladılar dedi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ana unsurları yanında fiili ve gözlemci olarak otuz yedi dost ve müttefik ülkenin katılımıyla başarıyla tamamlanan Efes iki bin yirmi iki tatbikatı sonrası aralarında Haber yedi Genel Yayın Yönetmeni Osman Ateşli ve Kanal yedi Ankara temsilcisi ve Haber yedi yazarı Mehmet Hacet'in de bulunduğu gazetecilerin sorularını yanıtladı. Dış basında da büyük yankı uyandıran yedi bakanlık, dokuz kamu kurum ve kuruluşuyla kırk üç savunma sanayi firmasının iştirak ettiği tatbikata ilişkin önemli açıklamalar yapan Akar, Ege'deki dengeler ve Başkan Erdoğan'ın duyurduğu terör örgütü P K K Y P G işgalindeki Tel Rıfat ve Münbiç'e yönelik planlanan operasyonla ilgili kritik değerlendirmelerde bulundu. Bakan Akar'ın açıklamaları şöyle. Tatbikat kapsamında gördükleriniz T S K'nın günlük hayatında yaptığı işler. T S K'nın günlük faaliyetlerinde de uçaklar hedefleri vuruyor. Arama tarama yapılıyor. Her gün bunlar yaşanıyor. Tatbikatta meskun mahal faaliyeti, arama kurtarma, istihkam faaliyetleri de yapıldı. Muharebe tecrübesi konusunda kimse Mehmetçiğin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin eline su dökemez. Bu konudaki bilgi, tecrübe, yaklaşımları çok güçlü. Bunları biz icra ettiğimiz görevlerde kullanıyoruz. Amacımız bir an önce terör belasından milletimizi kurtarmak. Bizim bu söylemimizi Kürtlere, Suriye'ye, Irak'a karşı gibi başka yerlere çekiyorlar. Mehmetçiğin nefesi teröristlerin ensesinde. Teröristlerin elebaşları iki gece aynı yerde yatamıyor. Bunu sözde elebaşları anladı. Alttakilerin de anlamasını istiyoruz. Teröre bulaşmamış çocukların ailelerine kavuşmaları için geçen gün teröristlerin teslim olmalarına yönelik üç yüz bine yakın ilan attık. Efes iki bin yirmi iki tatbikatı amacımız, etkin caydırıcı saygın özelliğimizi pekiştirmek. Bizim silahlı kuvvetler olarak yapacağımız en önemli şey askeri eğitim, tatbikat. Personelin bilgisini, tecrübesini artırmak, diğer taraftan da bu bilgili, tecrübeli personeli teçhiz etmek. Biz bunun peşindeyiz. Silahlı kuvvetlerimizin eğitimini, tatbikatını en etkin şekilde yerine getirip en ileri teknolojiye sahip silah, araç, gereç ve mühimmatla teçhiz etmek için çalışıyoruz. Bu konuda bizi destekleyen başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere herkese teşekkür ediyoruz. Proxy savaşları yüzyıllardan beri devam eden bir şey. bin dokuz yüz on dokuzu hatırlayın. Ne haddine Yunanistan'ın tek başına buraya gelmesi. Yunanistan bin dokuz yüz yirmi ikide altı başbakan, bakan, genelkurmay başkanını astı. Niye bizim başımızı belaya soktunuz diye. Kendi yöneticilerini. Biz de tarihe, coğrafyaya, şartlara bakın. Boyunuzu aşan işlere girişmeyin. Herkesin telkinlerine uymayın diyoruz. Yunanistan'da bazı siyasiler şahsi ikballeri için sabah kalkıyor Türkiye, akşam yatıyor Türkiye.
Türk-Yunan halkı gerçekçi baktığınızda birbirini tanıyan, kültürü benzeyen halklar. Diyoruz ki görüşelim, sorunlar üzerinde çalışalım, zenginlikleri beraber paylaşalım. Onlar diyor ki hepsi benim. Kimse bu devirde bunu kabul etmez. Ortak payda bulmak, bunu geliştirmek lazım. Tarafların bir yerde anlaşması lazım. iki yüz senede üç kat büyüyen Yunanistan Türkiye'ye yayılmacı diyor. Yayılacak yeri kalmamış adamların, bu şartlarda bize yayılmacı diyorlar. Bakan Akar, Başkan Erdoğan'ın Efes'te Yunanistan'a gayri askeri statüdeki adaları silahlandırmaktan vazgeç çağrısı yapıp şaka yapmıyorum, ciddi konuşuyorum ifadeleri hakkında şu ifadeleri kullandı. Cumhurbaşkanımız Yunanistan'ı her konuda uyardı. İki komşu ülke, iki NATO müttefiki. Cumhurbaşkanımızla Sayın Mitsotakis arasında gayret samimi, dostane görüşmeleri oluyordu. Sonra Mitsotakis verdikleri sözleri unutarak A B D Kongresi'nde Türkiye'yi şikayet etti. Cin şişeden çıktı. Türkiye'deki kişilik, kimlik meselesi herkes tarafından anlaşılmalı. Gel deyince gelecek, git deyince gidecek bir Türkiye'den bahsetmiyoruz. Hakka, hukuka, iyi komşuluk ilişkilerine, müttefiklik ruhuna uygun şekilde konuşalım, görüşelim. Bizi eski özlemle suçlayanlar tuttular. Roma'yı, Bizans'ı savunmaya başladılar. Bizim Doğu Akdeniz'de ilişkilerimizi yeniden güçlendirmemiz, Yunanistan'ın Türkiye'ye karşı kurduğu cephenin çökmesi, komşumuzu endişelendiriyor olabilir mi? Belli ülkelerle iki tatbikat, üç anlaşma yapmakla Türkiye'yi sıkıştıramayacağını, Türkiye'nin sahip olduğu potansiyelin, değerlerin onların boyunu, posunu aşacağını bilmeleri lazım. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.